Evet, selamun aleyküm. Şimdi bugün ben size diyorum ki ucuza oyun nasıl alınır? Nasıl bir oyunu en ucuza 10 lira, 20 liraya, 30 liraya, 300, 400, 500 liralık oyunları nasıl alacağınızı göstereceğim. Bir Johnny, bir Ruski farkıyla. Hadi bakalım. Burada şimdi Game Satış diye bir site var arkadaşlar, bakın. Böyle siz de gidip oyunları böyle Steam'dir, yok işte Origin'dir, Epic Games Store'dur, öyle ByNoGame'dir, Fox Game'dir falan, bunlardan almıyorsunuz abi. Geliyorsunuz gamesatış.com'a giriyorsunuz, tamam mı? Bu siteye giriyorsunuz. Bu sitede aradığınız her oyunun her şekilde en ucuz fiyatıyla bulabilirsiniz. Örneğin siz diyorsunuz ki ben Mount and Blade Bannerlord istiyorum aga diyorsunuz, tamam mı? Oyun Mart'ta çıktı. Ben çıkar çıkmaz aldım, oynadım. Yarrak gibi oyundu. Çok hata vardı. Berbat bir oyundu. Çok sıkıldım. Bir modsuz oynanmıyordu. Modları kurdum. Modlarla da bir yere kadar eğlenebildim. Yarrak gibi oyun deyip kapattım. Ve herhalde 4 aydır falan oynamıyorum. Ama diyelim ki siz oynamadınız veya oynadınız, geri dönmek istiyorsunuz. Veya oyunu hani o zaman crack almıştınız, işte güncelleme sıkıntısı falan. Abi şimdi şöyle, Bannerlord gibi bir oyunda oyun erken erişimde olduğu için ve neredeyse her gün böyle bir güncelleme, böyle bir fix geldiği için ve crack'te çok büyük sıkıntılar yarattığı için insanlara oyunu satın almanız gerekiyor. Oyunu nasıl mı alacaksınız şimdi? Oyun 150 lira. Hani ne kadar işte hani şey de olsa Türkiye ekonomisinde, hani şu an güncel oyun fiyatları 600-700 lira olsa da güncel Türkiye ekonomisinde yine 150 lira da az bir para değil. Bakın Bannerlord yazıyorsunuz buraya, tamam mı? Ne çıktı karşınıza bak. Tak 25 lira, tak 25 lira, tak 25 lira. Yanında Cyberpunk 2077, Forza Horizon. Forza Horizon 4. Bakın yanında bir de 25 liraya 3 oyun. 3 oyunun 3'ü de hani toplam herhalde bak kaç ediyor? 250 buna. Forza Horizon kaç para bilmiyorum. Game Pass'ten alırsan 30 liraya. 280, 150 de buna koy. Abi 400, 430 lira yani. 430 liraya 25 liraya alıyorsun. Bak Mafia 2 Definitive Edition, bak Definitive Edition. Bak RDR 2, Forza Horizon 4. Forza Horizon diyorum Allah'ım. Neydi lan bunun adı? Horizon Zero Dawn. Forza Horizon ne ya? Forza Horizon az önce söyledim. Horizon anasının amı kanka bu işte. Metro Exodus var. Bannerlord var yanında, yine 25 lira bak. Bak burada bak. Witcher 3. Bak yine Metro falan. Bak şuna bak. Anasının amı, burada adam şov yapmış amına koyayım. Bu ne? Oyun kütüphanesi veriyor adam sana direkt. Bakın bu nasıl mı oluyor şimdi? Nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi arkadaşlar adam size diyecek ki sen işte şuradan aldın diyelim bunu. Pardon, bunu ya da işte ne bileyim daha şey bir şey olsun. Bu aşırı iyiymiş bu arada. Ben bunu videodan sonra alayım.
Diyelim işte RDR2 ve Bannerlord aldın mı? Adam sana şey demiyor abi, Steam hesabına işte gift göndermiyor ya da sana bir kod vermiyor. Adam sana bir Steam hesabının kullanıcı adı ve şifresini veriyor. Ve sen bu Steam hesabına girip bu iki oyunu da istediğin gibi, istediğin kadar oynayabiliyorsun. Ama online oynayamıyorsun. Neden online oynayamıyorsun? Çünkü bu adamın kar etmesi gerekiyor. Bu adam bu hesabı sana bir kişiye satmıyor. Bu hesabı gidiyor 200 kişiye satıyor belki. 200 kişinin de aynı anda hiçbir sıkıntısız oynaması için herkesin çevrim dışı olması gerekiyor. Yani herkes çevrim dışı olmak zorunda değil de hani oynamak isteyenin çevrim dışı olması gerekiyor. Sen çevrim dışı olursan sana hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Zaten local save'den hallediyorsunuz her şeyinizi. Mesela bu iki oyun için online şart bir şeyler değil. Neden? Ulan Bannerlord'un online hepimiz biliyoruz abi. Gidip VS atmak istemiyorsunuz böyle sağda solda amına koyduğumun salak saçma şeyleriyle abi ki yani hani Bannerlord'u o kadar 1v1 VS'si için sevdiğimi söyleyemem yani. O Bannerlord'u ben kendi hikayemi yazma şeyi verdiği için seviyorum. Belki hani siz çok fazla seviyor olabilirsiniz düello yapmayı falan. Gidin tek oyunculuğu yapın amına koyayım. Burada RDR2 var. RDR2'nin neden online yok? RDR2 online büyük. RDR2'nin online'ı büyük. İlk çıktığı zaman çok konuşulmuştu. Ama RDR2 çıkalı uzun bir zaman oldu. Ve bu uzun zaman zarfında Rockstar RDR2'ye tek bir güncelleme, tek bir eklenti, tek bir etkinlik yapmadı. RDR2'nin online modu artık oynanılmıyor. RDR2'nin gerçekten çok iyi bir hikaye modu var ve bu hikaye modunu herkesin oynaması lazım. Ve sen sadece diyelim hani online'ında da bakacaksın. Hani online'a hani bir bakar çıkarım diye girip çıkmak için bir oyuna maalesef 300 lira, 200 lira, 500 lira vermek mantıklı değil. 25 liraya al, hikayesini bitir, yat, kapa git abi. Daha ne uğraşıyorsun? Bak Cyberpunk 2077. Niye 25 liraya almalısın bak? Niye 25 liraya Cyberpunk almalısın? Bunu mu soruyorsun? Lan Cyberpunk'ın online modu yok bak. Lan online modu yok. Direkt online çıkmayacak lan. Git abi al tek oyunculu, al tek oyunculu oyna. Ne uğraşıyorsun abi? Online modu belki hani seneye çıkacak dediler ama 4 kere ertelenen bir oyunun seneye çıkacak lafını ne kadar önemsersin bilmem. Hani çünkü GTA 5'in de online modu 2 yıl sonra çıktı. Cyberpunk 2077'nin de online modu 2 yıl sonra çıkabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sen ne yaparsın? Sen ne yapmış olursun? Bu 2 yılda sen çoktan oyun çıkar çıkmaz o hikayesini bitirmiş. Herkes böyle konuşurken sağda solda sen de bu sohbetlere katılabilirsin. Sen de bir görüşlerini bildirebilirsin. İncelemeler olacak şimdi bu Cyberpunk'ta. Herkes oynayacak. Bir kullanıcılar diyecek, aa şurasında bu var, burasında bu var. Easter egg'ler olacak. Sen bunları oynayabilirsin. Ama öbür türlü ne olacak? 2 yıl sonra online modu çıkacak. Ama sen oyuna 250 lira vereceksin. Oldu.
Ben diyorum ki aga gelin buraya. Buradan alın abi, ne istiyorsanız alın ya. Buradan hani cidden olmayan bir oyun görmedim ben burada hani. Yeni çıkacak oyunlar da dahil işte. Mesela abi bak, Football Manager. Bak tür tür gösteriyorum ya bak. FM 2021 bak, yeni yeni daha çıkmadı bak, daha çıkmadı. Daha çıkmadı bak, 25 lira bak. Yanında PES veriyor. Yanında FM veriyor. Yanında NBA 2K 20 mi 21 mi ikisinden birini 20 veriyormuş. Fotoğraf 20'nin bak. Bak bu ne veriyor? Formula 1 veriyor bak yanında bak, görüyorsun değil mi? Abi ne istiyorsan var sana ya. Sana o kadar diyor. Bak in-game editör veriyor bak bak. Benim gibi FM'yi oynayamayan geri zekalılar için in-game editör veriyor. Anlıyor musunuz abi? Bu çok büyük bir şey bakın. Her şey çok ucuz. Her şey çok iyi. Buradan alıyorsunuz. Derdiniz tasanız yok. Güven mi sıkıntı? Siz hesabı alıp oynamadan, onaylamadan, yani sizin gelip bir şey satın aldığınızda gelip böyle onayla tuşu oluyor. Onayla tuşuna basmadan adama para gitmiyor. Ve size burada istediği kadar garanti sağlamak zorunda. Anlıyor musunuz? Burada hani siz işte abi benim oyunum açılmıyor, benim hesabımın şifresini yanlış verdi deyip parayı alıp kaçamıyor. Veya parayı verdim hesabı vermedi olmuyor. Burada yardım merkezi var. Buradan bakın bir sürü konuda işte yardım istiyorsunuz. Sizin işte hem paranızı güvence altına alıyorlar, hem rakip hem karşınızdaki adamın işte mağazasını kapatıyorlar, hesabını kapatıyorlar. Burada hiçbir güven sıkıntısı olmuyor. Ha, isterseniz elinizde oynamadığınız oyunlar var. Gelin satış yap deyin. Buradan satış yapmaya başlayın. Bakın o kadar diyorum ya. Ek bir geliriniz olsun abi. Buradan da para kazanırsınız yani. Buradan da iyi para kazanırsınız. Bakın benim geçen video gösterdiğim bir şey vardı. Şu an konu geçti. Buradan çıkıp siktir olup gidebilirsiniz. Ucuz oyunu almayı öğrendiniz. Ben başka bir para kazanma yolu göstereceğim. Bir dakika, yanlış yere yazdım. Steam Random Key. Bak ben bir önceki video. İzlemediysen izle. İzlemediysen izle bak. Bir önceki video hemen hemen arkada. Ben dedim ki size kart almayı gösterdim Steam'den. Dedim ki her oyunun ortalama 5 kartı var diyelim. Her oyunun ortalama 5 kartı var. Her biri 1 lira olsa oyun başına 5 lira kazanırsın. Peki oyunun fiyatını nasıl alacaksın? Bak 60 kuruş bak. İçinden 1 lira 2 lira değerinde oyun çıkıyor bak. En başta ne yapıyorsun? 2 liralık oyun çıksa 1 lira 40 kuruş kar ettin mi? Bak en baştan 1 lira 40 kuruş kar ettin. Üstüne 5 tane kartı var. 1 liraya satsın. 6 lira 40 kuruş kar. Bak yüzde kaç kar ediyorsun bak. 60 kuruşa 6 lira 40 kuruş kar ediyorsun bak. Şuna bak, şu fiyata bak abi. Bu ne? Bu ne abi? Anlıyor musun bak? Yüzde 1000 mi kar ediyorsun? %1000 kar ediyor olabilirsin.
O kadar yetmemiş olabilir matematik ama %1000 kar ediyorsun. Al gel abi. Gel al yani. Gerçekten gel al. Al kartlarını. Al sat kartlarını. Ha diyelim bak sattın kartları, ne yaptın biliyor musun? Sonra diyelim online oynamak istediğin bir oyun çıktı. Diyelim Cyberpunk'ın online modu çıktı. Sen buradan al sat yapa yapa 250 lira kastın. Cyberpunk'ın da oynadın bitirdin. Veya oynamadın hiç. 250 liranı direkt kastın. Abi gel buradan al online'dan Cyberpunk'ını hiç. Kafan rahat olsun. Bu kadar diyorum abi. Şimdi siktir olun gidin bakayım buradan. Hadi eyvallah.